Şimdi borsaya bir bakarak devam edelim. Altın biliyorsunuz rekor üstüne rekor, son 5 yılın en yüksek seviyesini gördü. 4000 lirayı geçti. 4100 lira sınırına yükseldi. Yine güne 4000 seviyesinde başladı. 4100'e yakın diyebiliriz.
Evet, yani işte dün de biraz konuştuk. 4500 lira konuşuluyor. Hatta 4700 diyen var, 5000 lira diyenler de var. Bu konuda biliyorsun bir ölçüsüzce herkes bir rakam atıyor ama çok ciddi şekilde arttı biliyorsun. Yani yılbaşından beri baktığın zaman gram altında %34-35'leri bulan bir artış söz konusu. Yani enflasyonun neredeyse üstünde bir artış sadece bu yatırım aracında görüldü. Ons altına baktığın zaman orada da yine %30'a yakın bir artış söz konusu. Tabii bu işte ticaret savaşları vesaire bu kaos devam ettiği sürece, jeopolitik riskler devam ettiği sürece hep güvenli liman diye görülen altına yönelme devam edecek. Tabii dün biliyorsun bizim Merkez Bankamız da faiz arttırdı. Yani aslında bu biz faiz indirimi ya da pas geçeceğini beklerken sürpriz bir karar verdi. Dolayısıyla bu kaos ortamının devam edeceği öngörülüyor. Biz de hep onu söylüyoruz zaten, bu devam edecek diye. Öyle bugünden yarına bitecek bir şey değil. Ticaret savaşları devam ediyor. İşte Avrupa'ya karşı, Çin'e karşı uyguladığı politikalar bütün dünyayı bir korumacılık alanına sokmuş oldu. Bu da tabii piyasaları olumsuz etkiliyor. Önünü göremiyor insanlar. O yüzden de güvenli limana gidiyor. İçeride.
Cumhuriyet altını 27.565 Faruk abi. Çeyrek altın 6.720 ki düşüşle birlikte ufak bir düşüş var.
Evet. Evet.
Gram altın artıyor biz konuşurken.
4081 lira yani işte 4500 liraya doğru gidiyor.
4081.
Tabii burada kurun da biraz etkisi oluyor içeride gram altında. Hep konuşuyoruz. Düğün mevsimi yaklaşıyor işte.
Evet, bir yandan o da var. Haberler yapılmış bugün. Düğünü erteleyin diyenler var.
<laughs> Var değil mi? Yani
Seneye düğün planlayanlar için şimdiden altınları alın yorumları var.
diyenler var. Yani şöyle, düğün yapacak olan açısından da bir risk.
Gidecek olan.
<laughs> Gidip hediye takacak olanlar açısından da bir risk ama şimdi eskiden çeyrek altın bile hani böyle utanılarak takılan bir şeydi. Hani ulan çeyrek mi taktın filan yani <laughs> değil mi? Yani videolar izlenirdi çeyrek takmış diye. Bilezik filan artık unutulmaya <laughs> başlandı. Şimdi millet gram altın takmaya başlamış.
Bir de sahte altını vardı bu işin tabii.
O sahtesi çok ama <laughs> gelin damat o altınları ayırınca içinden sahteler de çıkabilir. Zor bir durum yani.
Bu arada sahte altına da dikkat edin. Bununla ilgili de uyarılar var yani.
Düğün yapacak olan için de, yakınının düğünü olan için de gerçekten zor bir durum. Ama yatırımını buraya yönlendirenler açısından da bir kazanç görünüyor. Dün de konuştuk, hep de konuşuyoruz. Hani burada biraz beklemek lazım. Yani şimdi soruluyor işte, ben şimdi gidip altın mı alayım? Hani hep konuşuyoruz ya, bizde bir huy var. Bir şey yükseldiği zaman koşuyoruz, aman yükseliyormuş alırız diye.
Ama şöyle oluyor muhtemelen o psikoloji. Diyorsunuz ya mesela 4500 hedef mesela belirlenmiş.
Yani bunu duyunca
5000 diyen var. Duyunca diyor ki şu an 4000, 4500 iken alacağıma 4000 iken alayım.
tabii evet
Çünkü bir de gündem oluyor bu sefer yükseldi diye ilgi daha çok oraya
doğru. Ama bu arada düşüşler de oluyor. Çünkü birileri de 3000 liradan almış, 4000 liradan satıyor.
satış yapıyor.
Ondan sonra başlıyor panik. Ya düşüyor mu, ben ne yaptım, çok zarar ettim. Halbuki oralarda hiç panik olmayacaksın. Hep elindeki altının biraz daha fazla olmasını sağlamaya çalışacaksın. Yani dediğim gibi altın uzun vadeli bir yatırım aracı. Biz de seviyoruz yani Türk milleti olarak, takı olarak da seviyoruz. Yastık altında saklamayı da seviyoruz. Ama bu kaos, bu ortam devam ettiği sürece altına yatırım da devam edecek. Öyle görünüyor yani.
Peki şimdi
Ne oldu?
<laughs> içeride çok altın merakı var, onu görüyorum. <laughs> Kim olduğunu söylemeyeceğim seyircimize de. O da
Altın seven arkadaşlarımız var. Evet, senin ekibimizden.
var var. Seyircimiz de biliyor kim olduğunu. O yüzden ben isim söylemeyeceğim. Biraz daha zorlarsan ismi tekrar <laughs> hayır diyor.
Yani öğrenmek istedikleri bir şey varsa yorum yapmaya çalışalım.
Peki
Beklesinler biraz da.
sizce malum ismin öğrenmek istediği bir şey olabilir mi konuyla ilgili yani hani?
Almak isterse bilmiyorum buralardan alınır mı ama bir
<laughs> Neyi sordun söyle, soracağım. Kimi sorduğunu da biliyorsunuz. Meftun beni zorluyor. Diyor ki 4700'ü görür mü? Yani 4500 daha konuşuyor, 5000 de konuşuluyor.
ya dedim. Doğru yani 5000 de konuşuluyor. Yani yıl sonuna doğru ne olacağını da bilmiyorsun.
Sorusunu ekrana taşıdık yani benden çok. <laughs>
<laughs> Şimdi umuma yayıldı o soru.
Tabii artık onlar çıktı.
4700'ü görür mü? Görebilir. Yani biz burada yıl başında başladığımızda 2900 liralardaydı, 3000 liralardaydı. O zaman 3500 lira dediğimizde bile yok ya 3500 lira nasıl olur filan deniliyordu. Ama bak şimdi 4000 küsür liraları konuşuyoruz. 4079 bu gösterge rakamı. Yani kapalı çarşıya gittiğin zaman 4100 lira, 4150 liralarda bulabilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu alırken. Bak şimdi elinde altın var. Ben gideyim şimdi ekrandaki rakamı söyleyeyim. 4080 liradan satarım diye bir şey yok. Satamazsınız. Nereden satarsınız? 3900'den, 3850'den.
Hı.
Yani dolayısıyla satarken bu rakamları göremiyorsunuz. Bunlar alırken görebileceğiniz rakam.
Hı.
O yüzden de satarken ulaşabileceğiniz rakamı düşünerek karınızı hesaplamanız lazım.
Evet.